Vla la blamidur, și vas de gai, gâri, cafa, gâri, babalenta, Zengin Manita buldum her yeri ben beyaz çalıyor telefon Ama yok demem alo ne bu şans tuttular resmen loto Salla salla bebi jelibon popo Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo Manita baya kasvetti o vücuduyla beni hapsetti Tek gecelik bir daha olmaz deyince Ben de dayanamadım gasp etti. Bir şey olmaz tek seferden iyi çıktı hadi beklenenden Hangi barda kim bilir telefon çalar Geliyorum babacım Merve'lerden Merve'lerden Telefonu yak devam Çektiği tüfle bir duman ve selam Çayı demle Otur ve de bekle Gelince fillere ver selam Dik dik değil gerçek hayat simülasyon Göreceğim boxpany animasyon Göstermez sana yolu navigasyon Vallahi cezbak operasyon Sana bakmam hiç yapma tava Üzgünüm canım param bankada Durmadan devam bakmam hiç Hızlıyım henüz kalmam hiç sona Kavar o gezengi bilmiyor mu ha Sana bilen kafam kafamı